Biraz da kısaca HAGB olarak belirlenen hükmün açıklanmasının geri bırakılmasından bahsedelim. Burada ben sizlere teorik dersler verecek durumda değilim. Çünkü bütün üstadlarım zaten işin bu yönünü biliyorlar. Ben kısa bazı özellikli durumlardan bahsetmeye çalışacağım. HAGB bildiğiniz gibi CMK madde 231'de düzenlenmiştir. Hükmün açıklanması, geri bırakılması, kurulan hükmün sanık hakkında bir hukuki sonuç doğurmamasını ifade eder. Yani hükmün açıklanması, geri bırakılması kararıyla birlikte sanık hakkında bir mahkumiyet kararı verilmemiş oluyor. Şimdi bunun için de CMK 231 Taksim 6'daki koşulların gerçekleşmesi gerekir. Zaten o koşullar da CMK'da ayrıntılarıyla düzenlenmiş. Peki burada akla şu soru gelebilir. HAGB kararı masumiyet kararını karinesini ortadan kaldırır mı? Şimdi HAGB kararının özelliğine bakarsak eğer bunun bir mahkumiyet kararı olmadığını görüyoruz. Ne zaman mahkumiyete dönüşüyor? 5 sene içinde kasten yeni bir suç işlenmediği takdirde HAGB kararı açıklanıyor. Ama açıklanmakla karine gene ortadan kalkmıyor. Ya nasıl olacak? HAGB kararı açıklandıktan sonra temyiz süresi veya istinaf süresi dolacak. O süre içinde bu hak kullanılmayacak yahut da kullanılsa da sonuç doğurmayacak. O zaman karar kesinleşmiş olur ve masumiyet karinesi ortadan kalkar. Disiplin hukukuna etkisini de görecek olursak ki biz bunun uygulamasını yaptık. Anayasa Mahkemesi kesinlikle disiplin hukukunda, disiplin kararlarında HAGB kararına doğrudan temas suretiyle bir karar verilmesi halinde masumiyet karinesinin ihlal edildiğine karar vermiştir ki bizce de doğru bir karar. Yani bir disiplin yargılamasında doğrudan doğruya HAGB kararına değinilerek hüküm kurulmuşsa bu yanlıştır. Çünkü eğer doğrudan doğruya o karara değinerek karar verilirse masumiyet karinesi ihlal edilmiş olur. Anayasa Mahkemesi kararına göre doğrudan doğruya HAGB kararıyla dayanılarak disiplin yargılamasında Disiplin suçuyla ilgili karar verilirse masumiyet karinesi ihlal edilmiş olur. Ancak Anayasa Mahkemesi bir başka şey daha söylüyor. Şunu söylüyor, diyor ki HAGB kararı ayrıca disiplin soruşturması ve kovuşturmasına engel teşkil etmez. Bu ne anlama geliyor? Yani disiplin yargılamasında HAGB kararına doğrudan doğruya dayanılarak bir mahkumiyet kararı verilmemeli. Ya nasıl olmalı? Ayrıca bu karardan müstakil olarak, bu karardan bağımsız olarak disiplin kovuşturması, soruşturması ve kovuşturması yapılmalı. Disiplin suçuyla ilgili unsurlar, deliller tespit edilirse disiplin cezası verilmeli. Yoksa tespit edilemez ise beraat kararı verilmeli. Yani disiplin cezası verilmesine yer olmadığına karar verilmeli diyor. Şimdi burada iki şey birbirinden ayrılmalı. Yani HAGB kararı verilmesi halinde ayrıca disiplin soruşturma ve kovuşturması yapılmalı. Burada disiplin suçuyla ilgili herhangi bir delil bulunamazsa ceza vermesi yer olmadığına, eğer disiplin suçuyla ilgili bir delil bulunabilirse disiplinle ilgili bir ceza verilmeli ama asla, asla ve asla HAGB kararına değinilerek, temas edilerek herhangi bir karar verilmemeli. Ya böyle olursa ne olur? Şu olur, masumiyet karinesi ihlal edilmiş olur. Bir ihlal durumu ortaya çıkabilir.